Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprakları sararan ve çiçekleri dökülen orkideleri nasıl kurtarabileceğimizden bahsedeceğim. Orkideler mantar hastalığına yakalandıkları zaman bu şekilde yaprakları hızla sararmaya ve dökülmeye başlar. Çiçek dalı da eğer çiçekleri varsa hızlı bir şekilde çiçeklerini döker. Özellikle gövde mantarında mantar gövdenin iç kısmından başlar. Ve bu durumlarda genelde orkidenin kökleri sağlıklı olur. Fakat mantar yaprakta, gövdede ilerlediği için bu şekilde yaprakları kendiliğinden düşer. Böyle bir durumda yapmanız gereken ilk olarak kuruyan dalları ve yaprakları kesmek. İkinci adım olarak gövde kısmına toz tarçın dökeceğim. Toz tarçın güçlü bir antioksidandır. Bu yüzden gövde üzerindeki mantarın durmasına yardımcı olur. Gövdeden mantarın köklere gitmesini böylelikle engellemiş olacağız. Bir hafta boyunca su vermiyoruz ve bunu bir cam kenarında bol ışık alan bir yerde bu şekilde bekleteceğiz ve gövdedeki mantarın tamamen kurumasını sağlamış olacağız. Evet, bir hafta beklettiğim orkidemin gövde kısmı gördüğünüz üzere artık kurudu. Üçüncü adım olarak yapmamız gereken orkidenin köklerini temizlemek ve dezenfekte etmek. Öncelikle su koyun mutlaka saksıyı değiştirmeden önce daha kolay kökler çıkacaktır. Gördüğünüz üzere ıslakken kökler daha belirginleşiyor. Böylelikle çürüyen kökleri de görmüş oluyoruz. Mantardan dolayı orkidenin köklerinde de sararmalar var. Bu sararmaları daha iyi görebilmek için şimdi çeşmede bu orkidemin gövde kısmına su değmeden yıkayacağım.
Evet, gövde kısmını ıslatmadan kökleri iyice yıkadım. Şimdi orkidenin çürüyen köklerini temizleyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken, her sararan orkide kökünü kesmiyoruz. İçi boşalan, bakın bu şekilde çektiğiniz zaman tel tel olan orkidenin köklerini kesiyoruz. Orkidenin çürüyen köklerini temizledim. Şimdi dördüncü önemli püf nokta orkide köklerini dezenfekte etmek. Bunun için toz tarçın kullanacağım. Bir çay kaşığı kadar toz tarçının üzerine kaynar su koyacağım. 2 litre su koyuyorum. Sizler de orkidelerinizi dezenfekte etmek istiyorsanız en iyi kullanabileceğiniz toz tarçındır. Çünkü toz tarçının hem çürüyen kökleri onarma hem güçlü bir antioksidan özelliği vardır. Bu yüzden sizlere tavsiye ederim. Bunu karıştırıp soğumasını bekleyeceğim. Evet, yeterince soğuyan tarçınlı suyun içerisine temizlediğim orkide köklerini koyuyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, gövde kısmı suyun içerisine girmeyecek. Çünkü mantar hastalığından çıktığı için ıslanmaması gerekiyor. Sadece kökleri bu suyun içerisinde 30 dakika kadar bekleteceğim. Orkide kökleri tarçınlı suda dezenfekte olurken 200 milim tarçınlı suyu bir borcama koyup üzerine su ekliyorum. Bu suyu hem kökleri hem de yaprakları çürüyen ve hasta olan orkidelere vereceğim. Bu tarz orkidelerde de mutlaka yine kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü saksı içerisindeki çürüklerin durmasına yardımcı olur. Tarçınlı su hem orkidenizi böceklerden ve hastalıklardan korur, hem de orkidelerinizi gübre olarak bol bol yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Orkidelerde yaprak sararmaları, dal sararmaları varsa yeni tarçınlı suyu tavsiye ederim. Bol bol yeni yapraklar ve canlı sert yapraklara sahip olmasına yardımcı olur.
30 dakika bu suda beklettiğim orkidemi şimdi çıkarıyorum. Orkidemi bir kenara koyup şimdi orkidemi nasıl ekeceğimi de göstereceğim. Şimdi diğer bir aşama, 5. aşama, orkideyi yeni bir saksıya alma. Eğer eski saksıyı kullanacaksanız dezenfekte edebilirsiniz. Bu şekilde en altına kil bilyesi koyuyorum ve kil bilyesinin üzerine orkidemi yerleştiriyorum. İkinci toprak olarak çam kabuğu kullanacağım. Orta kısmına yosun koyacağım. Çünkü yosunun orkide köklerinde nem dengesini artırarak hızlı bir şekilde köklerin çıkmasını kolaylaştırır. Evet, orkidem yeni saksısında hazır. Özellikle yapraksız orkideleri bu yöntem ile kurtarabilirsiniz. Üzerine su ekliyorum. Bir su bardağı kadar üzerine suyu koyup bu suyu yavaş yavaş çekmesini bekleyeceğim. Orkidenin yeni keiki yani yavru orkide çıkarabilmesi için yoğun bir nem sağlamamız gerekiyor. Orkide saksımı büyük bir saksının içerisine oturttum. Üzerine yoğun nem sağlayabilmesi için plastik ve üzeri delikli bir bardak ile kapatıyorum. Bu şekilde sera yöntemi uygulayacağız ve bol ışık alan bir pencere kenarına yerleştireceğim. Orkidenin aylar içerisindeki tüm gelişimlerini sizlerle paylaşacağım.
Orkidemin aylar içerisindeki gelişimlerini sizlerle paylaştım. Tam 9 ay geçti ve 9 ay sonunda yaprağı olmayan orkide bu şekilde yeni bir küçük orkide ürettim. Ve bununla beraber yeni kökler ve yeni çiçek dalı çıkarmaya başladım. Kesinlikle ölmek üzere olan orkidelerinizi çöpe atmayın. Bu şekilde orkidelerin kurtulması mümkün. Sadece dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalar var. Özellikle bu metotta orkidenizin bol ışık alması çok önemli. Ve 15 günde bir sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilir ve videolarımı sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Bu gördüğünüz orkidelerde yine aynı şekilde hiç yaprağı olmadığı halde uyguladığım yöntem ile elde ettiğim küçük orkidelerim. Özellikle sıvı bitki besini olarak kanalımda tarifini verdiğim bütün sıvı bitki besinlerini 15 günde bir dönüşümlü olarak verebilirsiniz. Muz kabuğu suyu, yumurta kabuğu suyu, aloe vera suyu ve kanalımdaki diğer tarifleri lütfen dönüşümlü olarak, aynı anda değil dönüşümlü olarak verebilirsiniz. Ve sonrasında orkideleriniz bu şekilde bol bol çiçek açacaktır ve yeni keykiler çıkaracaktır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.